Arkadaşlar
Salıncak sallanıyordu da.
Arkadaşlar bakın salıncak sallanıyorum.
Neyse. Nasıl değil mi burası? Garip gözüküyor. Bu ne? Bu ne lan? Oha. Kırdım. Bakkal amca. Bu ne? Bozadan da yürüyor. Tamam. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyor ya? Onun canı. Ne zaman Merhaba penguenler. Evlerinizi çalabilir miyim? Oha. İyi misin? Olmuyor. Çok fazla altın var. Kalsın kesiliyor. Toplayabildiğim kadar topladım şimdi burada. Sen var mısın?
Ölüyorum. Yardım edin. Bu ne yani? Bu ne ya? Oha, çok yok var. Hu. 2'ye 1 dalmayın ama. He, bu evde şey vardı doğru lan. Biliyorum da. Tam 100 kaç mı ne toplamamız lazım da para. Ama para toplamamız lazım. Topladım. Tamam. Sağ olsun. Abi burası neresi? Burası girilebilir mi bu ara? Dur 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 dur. Drift atıyorum. Burası neresi? Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Ya seni ya. Lan daha iyi. Öleceğim öleceğim. Can gözünü seveyim, bir can var, bir can var orada. Orada bir can var. Nerede kakalar var? Kaka adamlar. Bunlar gözünü biliyor. Ondan biz ne yapalım şu anda? En mantıklısı şuraya tırmanmalıyız. Yardım edin.
Ben sana bir geçireyim. Oraya gidemem. Tamam can da var. Can götürmeyen bir yer var mı? Harbi toplamam lazım benim ya. Kuşların içine delirtecek bu oyun be. Ben yapmayacağım bunu daha iyi. Bir tane daha can. Ya. Tamam, azıcık güzel oldu. Ev var orada, ev. Can da var. Kutup ayısı. Nerede o? Ya sen iyisin, tamam. Hatta gelmesin ya. Gelmemesi lazım. Gelmesin ya. Ben kaçayım. Kaç Muhammed. Kaç Muhammed. Tamam.
Sıkıcı oyunlardan bıktınız ve yeni bir work ne arıyorsunuz? Sizi tanıştırayım. Oyunda keşfetmeniz Sizi bekleyen birçok ilginç kahraman var. Sonsuz mu oyununda asla sıkılmayacaksın. İnan bana, bu kahramanlar sadece yakışıklı değil. Ayrıca size birçok savaş gücü bonusu sağlayabilir. Kahramanlar geri çekilir ve geliştirme materyallerinin %100'ünü harcar. İstediğiniz rolü kolayca geliştirin. Şimdi ön kayıt yaptırın. Sı kahramanı Athena'yı alabilirsiniz. 2000 ardışık çekilişi. Tamamen eşsiz kahraman grubu eşleştir. Acele edin ve ön kayıt yaptırın.
Ücretsiz SSR kahraman almak için Athena Blood Twins'e ön kayıt ol.
I have a 3-star drama gown.
Only 3 star? I have a 5-star Phoenix. Come on, I have all of that. Plus, I have a 5-star Fox, a 5-star Nidhogg, and a 5-star Namir. How did you do that? Don't you know the redemption code?
Neyse.
No. Try this. Enter IH777. I got 40 tries for
Kafana bir geçerim benim. Senin yüzünden. Sen de gel. Kardeşim geçiriyoruz. Daha doğrusu saklıyoruz. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Az kalsın zor king açılıyorduk he. Her zaman biliyorum. Bu can benim neyime ki biliyor musun? Çok kötü. Senin sayende ha. Neyse buraya geldim. Şuraya gidelim. Şurası vardı ya. Şeyler vardı, canavarlar vardı. Kaçmıştım. Gelin lan siz. Hayvanlar. Teker teker gelin. Gel. Ne?
Oha. Buraya geldik yapalım. Burası neresi? Buradan buraya gidelim mi? İşte. Hala az önce nasıl yaptım ben? Tak tak tak. Tak tak. Çok yaptım evet. Ben buraya düştü kaçın. Geliyor. Geliyor. Geliyor lan. Kaçın. Tamam. Olmuyor. Çok uzun sürdü bu. Daha beyni gidecek. Bir tane öğretemedim.
Capibara, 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 capibara.
Ne yapayım? Ne yapacak mı?
İnternet sorunu var mı? Bak şurada bir yerde vardı ama anahtar nerede bilmiyorum. Neyse, bok gibi. Tamam. Anahtar falan yok değil mi? Tamam. Ben buraya. Oğlum, kaç defa öldüm ya?
Henüz yeni bir cep telefonu kullanmayan arkadaşlar için yapabilir. Son zamanlarda tüm Asya'da popüler olan bu paralı telefonu Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya sürülecek. Ön kayıda katılmak için mağazalarımızda Ahmet Karanlık adına 2000 ücretsiz çekiliş ve 88,88 milyon Amex kazanmak. Ardından iPhone 16 Pro Max, 5070 Ti grafik kartı, PlayStation 15 Pro gibi lüks hediyeler çekmek için şanslı çekilişe katılın. Bak daha yeni aldığında al. Piyangoyu kazanamamanız önemli değil. Oyuncuyu başarıyla ön kayıt yaptığın.
Ben kaçsam daha iyi mi?
Düştüm. Düşsem diyoruz. Bu ne karısı? Şurada can var. Alalım gidelim. Oraya gitmek için geldim. O kar topu pistini geçeceğim. Yanlış oldu. Şu orası can var mı burada? Yoruldum ama. Can Penguen'in burada çok fazla can var aga. Ben baksam buraya gelmek zorunda kalacağım. Neresi bu orası? Hiç sorun yok. İçin.
Evet arkadaşlar. Çok iyi. Oyunu nasıl anlatacağım? Kaç defa oynadım ya?